Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Elegant Notification kullanımını göreceğiz. Yani bir nevi pop-up tarzı bir yapıya sahip kendisi. E, sayfanın tasarımı bu şekilde. Pubspec nokta yaml dosyasına ilgili kütüphane ben bu şekilde ekledim. Daha sonrasında pubget tuşuna tıklayarak siz de e, aynı şeyi kullanabilirsiniz. Main yapısı zaten bu şekilde. O zaman arkadaşlar, direktmen başlayalım. Hatta başlamadan önce kodumuzu çalıştıralım. Yani ekranımızı görelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, o şu anda bir, bir tek uzun sürecek. Haliyle yeniden kuruyor. Sıfırdan kuruyor yani. Bu kısım biraz uzun olacağı için, evet, install indirildi. Açılsın. Hemen bir app barımızı atalım biz. App bar diyorum. App barımızı da görelim. Tamamdır. Şu şekilde bunu kopyalayalım. Kaydedelim arkadaşlar. Evet, geldi. Şimdi arkadaşlar, app bar'dan elevation'ı sıfır yapalım. Gördüğünüz gibi buradaki gölgelik gitti. Ve ben app bar'la e, bu yapının color rengini, yani background rengini transparan olmasını istiyorum. Haliyle rengimiz gitti. Arkadaşlar, kullanmış olduğum şu I D E'den dolayı otomatik tamamlama var ve biraz saçmalayabiliyor. Tamamdır arkadaşlar. Bunu bu şekilde aşağı alalım. Şimdi artık app bar'dan çıkıyorum arkadaşlar. Body kısmına geliyorum ve bu şekilde hemen bir body'ye geldim. Body kısmına bir tane column atıyorum. Children.
Burada arkadaşlar elegant notification diyoruz artık. Elegant notification. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunun üç farklı durumu var arkadaşlar. Bunu hatta şöyle göstereyim ben size. Şimdi nokta yok, kullanımı değil. Yanlış paketi tıklamışım. Notification nokta. Burada gördüğünüz gibi error, info ve success var. Biz şimdilik success yapalım arkadaşlar. Burada description kısmı bakalım ne istiyormuş bizden. Bir widget istiyormuş arkadaşlar. Onun için ben buraya şimdilik text diyelim. Şimdi biz buraya success dedik, başarılı dedik. O zaman burada ne yapsın? Güncelleme yapsın mesela. Icon kısmında ise ne yazsın? Icon olmaması lazım. Ben yanlış hatırlıyorum. Aynen. Varsa bile evet, icon'umuz yok arkadaşlar. Azıcık şeyden kaynaklı olarak geldi. Gördüğünüz gibi geldi ve gitti. Tekrardan şu şekilde yapalım. Güncelleme yazıyor. Yazıyor. Bunun bir üstünü title kısmını arkadaşlar, title text olarak bu kısımda güncelleme yazsın. Altında da güncelleme başarılı ya da başarılı yapıldı. Hemen şu kısımlara bu şekilde hızlıca konsolara ekliyoruz arkadaşlar. Bunun genişlik kısmı fazla geniş olmadığı için ben bunun width oranına mediocre nokta of of context nokta size nokta width genişliğini alsın.
Daha sonra arkadaşlar bunun notification, yani bildirimi pozisyonları pozisyonu işe dilim sürçtü. Bizden ne istiyormuş? Get position istiyor. Tamam. Nokta diyorum mesela. Evet, buradan nereden gelmesini istiyorsanız mesela center left dedik. Evet, gel, hata verdi. Bunun animation kısmında ise animation top right, pardon, left dediğimiz için left olsun burada. Yani soldan geldi. Bunu biz bu şekilde değil de e, on bir tane buton koyalım. Butona basıldığında ya da bunu ink ya da gesture detector'la sardığımızı sarmalayalım. O zaman olsun. O zaman şuraya geliyoruz arkadaşlar. Gesture detector diyorum. Yani sonuçta ben bunun ne zaman olmasını istiyorum? On tap olduğu zaman da olmasını istiyorum. O zaman bunu şu şekilde, nerede, şurada bitiyor. Da şu şekilde yapalım arkadaşlar. On tap diyorum. İçine giriyorum ve on tap olduğunda bunun çalışmasını istiyorum ben. Nokta show diyorum. Bu şekilde, evet. Evet, tamam. İçeriden şimdi bunu al diyeyim. Kısım olacak. Buraya şimdi bir tane konteyner atalım arkadaşlar. Aynen. Şimdi burada da şöyle bir şey yapalım. Nasıl yapalım? Bir tane konteynerimiz var. Şu anki görünümünü göremiyoruz tabii haliyle.
Bir yazayım arkadaşlar. Son halini. Yani şu, şuraya bir tane şey yapmayı düşünüyorum. Bir tane container koyup ve ona tıklayınca otomatikman bu gözüksün. Bunun gözükmesini istiyorum. Onun için öyle bir şey düşündüm. O zaman container dedik zaten arkadaşlar. Bunun direktmen yükseklik ve alçaklığını verelim hemen. Width'ine genişlik iki yüz elli olsun. Yüksekliği de altmış birim olsun. Bunun child'ını arkadaşlar center widget atıyorum. Yani yazdığımız yazıyı ortalasın. Child'ına da text widget atıyorum. İşte bildirim göster yazsın. Bunu direkt color'ını değil de decoration özelliğinden color'ına gireceğim. Tam color'ını sen şimdilik blue olsun. Border radius border radius nokta circular on beş birim olsun. Buraya geliyorum arkadaşlar. Column'ımıza main axis alignment'ını nokta center diyorum. Cross the center istiyor galiba. Ortalayacak mı? Yok, ortalamadı. Tamam, main axis alignment yatayda ortaladık ama bunu dikeyde de ortalayalım. Şu şekilde kapatalım arkadaşlar. Değil ama ikisi de ortalı oldu bu sefer. Center left olmasın bu. Bottom center, center olmayacak. Bottom left olsun. Tamam, aşağıda göstersin. Bu e, container'ı o zaman şu kısmı arkadaşlar row'la sarmalayalım.
Row'un buradaki main axis alignment özelliğine center yapalım ve tekrardan şöyle absolute yapalım. <clears throat> Yani bu şekilde geldi. Bu şeyleri const ekleyelim ki hatalarımız gitsin. Buradaki text'in style özelliğini, hayır, bu değil. Style, text style diyorum arkadaşlar. Bunun color'ını white yapmak istiyorum ben. Şöyle white diyorum direkt. Daha sonra bunun font weight'ini bir de font weight nokta bold olsun. En son olarak letter spacing'ini, yani arasındaki boşluğu ise bir buçuk olsun. bir nokta sıfır beş. En son olarak da bunun text'in text align özelliğini ise text align center. Bu şekilde ortalasın. Şimdi bunu bu şekilde verdik ama bu neredeydi? Blue burada. Ben orange yapmak istiyorum. Bildirimimiz geliyor. Bildirimimiz buydu. Yani ekranda çıkıyor çıkmasına. Bunun progress bar özelliğini falan kapatabiliriz arkadaşlar. Mesela şurada çıkıyor ya progress bar. Onu falan kapatabiliriz. Mesela burada bunun rengi neymiş? Yeşil. Kullanımı nasıl olmuş bakalım. Olsun, mesela burada orange olsun. Bu şekilde geri gidiş rengini orange yaptık, yapmış olduk. Daha sonrasında arkadaşlar biz bunun birçok özelliğini kullanabiliriz. Boolean olan özelliği mesela show indicator progress bar'ını false yaparsak eğer burada şey gözükmeyecektir. Az önceki gibi progress bar gözükmeyecektir arkadaşlar. Ee, genel olarak kullanım bu şekilde. Yani bu kodlar zaten kitapta olacak arkadaşlar. Kitapta var daha doğrusu.
Buradan da projelerinize çekerek kullanabilirsiniz. En son şunu düzelteceğim. Bu kısmı transparan yapınca buralarda beyaz oldu. Bu tarzda beyaz olmasını istemiyorum ben. App bar kısmına geliyorum arkadaşlar. System System Overlay Style. Tekrardan System Overlay Style alıyor benden burada. Yazmayayım, şu şekilde alayım hemen. Ben nokta dark olması, dark olsun arkadaşlar. Yok, fazla yazdık. Style nokta dark. Aynen. Gördüğünüz gibi şu şekilde yapalım hatta. Bakın, bunu yazmazsak transparan olunca pek hoş bir görüntü olmuyor ama şu şekilde yapıp kaydedersek siyah oluyor. Bu şekilde arkadaşlar kullanın. Umarım işinize yaramıştır. Bunu nerede kullanırsınız orasını bilemem. Ama işinize yarayacağını düşünüyorum. Umarım işinize yaramıştır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.